Vietnam haritasına baktığınızda ilk göze çarpan şey ülkenin alışılmadık şeklidir. Tüm ulus Z harfi gibi zarif bir şekilde kıvrılarak uzun ve dar bir şekilde uzanır. Herhangi bir Vietnam sokağına adım attığınızda yolların kralının arabalar değil, motosikletler olduğunu hemen anlarsınız. Aslında Vietnam'da yetmiş iki milyondan fazla motosiklet var. Bu da neredeyse ülkedeki her kişiye bir motosiklet düştüğü anlamına geliyor. İlk kez gelen ziyaretçiler için bitmek bilmeyen motosiklet akışı bunaltıcı gelebilir. Aması koşmamak ve donup kalmamaktır. Yavaş ve sabit adımlarla yürür, gözlerinizi ileride tutarsınız. Bu durum aynı zamanda ülkenin her gün mücadele ettiği trafik sıkışıklığı, kirlilik ve gürültüyü de beraberinde getiriyor. Küçük bir ayna, katlanır bir sandalye ve bir makasla aniden açık gökyüzünün altında işleyen bir kuaför salonunuz oluverir. Trafiğin uğultusu ve yaşlı ağaçların gölgesi arasında bir adam basit bir kahvaltı fiyatına yeni bir saç kesimiyle oradan ayrılabilir. Çoğu batı şehrinde bu yasa dışı olurdu. Vietnam'da ise bu günlük bir manzaradır. Sonra bir de içki kültürü var. Kalabalık bir sokak köşesinde plastik bir tabureye oturduğunuzu, soğuk bir bira sipariş ettiğinizi ve yanınızdan vızır vızır geçen motosikletler eşliğinde arkadaşlarınızla sohbet ettiğinizi hayal edin. Ho Chi Minh şehrindeki Bui Vien veya Hanoi'deki Ta Hien gibi sokaklar devasa açık hava barlarına dönüşür ve kimse bunu yadırgamaz. Peki dürüst olun. Vietnam'da kaldırımda saç kestirmeyi dener miydiniz? Eğer cesaretiniz varsa evet. Yoksa hayır yazın. Bu durum sadece sokaklar ve kaldırımlarla sınırlı değil. Vietnam yemek masalarında olanlar sizi daha da şaşırtacak. En çok konuşulan özel lezzetlerden biri Mekong Deltası'nda bulunan Hindistan cevizi kurdudur. Bu tombul, kıpır kıpır yaratıklar Hindistan cevizi ağaçlarının içinde yaşar. Yerel halk onları kızartır veya ızgara yapar. En cesurları ise bir miktar balık sosuyla çiğ olarak yer. Dokusu çiğnenebilir. Tadı fındıksı ve görüntüsü unutulmazdır. Turistler için bu genellikle bir cesaret testidir. Yeni gelenleri şaşırtan bir diğer yemek ise kan pudingidir. Geleneksel olarak ördek veya domuz kanının kıyma Yer fıstığı ve otlarla karıştırılmasıyla yapılan bu yemek, yerel halkın sevdiği tatlı tuzlu bir lezzete sahiptir. Ve bir de balut olarak bilinen ördek embriyolu yumurtalar var. Tuz, zencefil ve otlarla servis edilen bu yumurtaların oldukça besleyici olduğu düşünülür. Bazıları için bu rahatsız edici bir görüntüdür. Diğerleri içinse nesiller boyu aktarılan, insana kendini iyi hissettiren bir yemektir. Bunlardan herhangi birini denemeye cesaret edebilir miydiniz? Hindistan cevizi kurtları, kan pudingi veya balut yumurtaları. Cevaplarınızı aşağıda görelim. Videoyu beğendiniz mi? Zili çalmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve henüz abone olmadıysanız abone ol düğmesine basmayı unutmayın. Evet, bu bana gerçekten yardımcı oluyor ve size daha da harika içerikler getireceğime söz veriyorum. Resmi olarak tanınan elli dört etnik grupla ülke, beklenmedik olduğu kadar benzersiz geleneklere de ev sahipliği yapıyor. Hmong halkı arasında gelin kaçırma adeti vardır. İki genç birbirine aşık olup evlenmeye karar verdiğinde, genç adam kadını ailesinin evine kaçırır. Eğer kadın kalmaya karar verirse ve her iki aile de onaylarsa düğün yapılır. Eğer kalmak istemezse ayrılmakta özgürdür ve kimse onu zorlayamaz. Diğer grupların düğünleri kutlama maratonlarına dönüştüren gelenekleri vardır. Örneğin Kırmızı Dao halkı, Don, şarkı ve özenli ritüellerle dolu, birkaç gün sürebilen törenler düzenler. İlginç bir şekilde bazı gruplarda evlenme teklifini kadın yapar ve düğünden sonra koca karısının ailesinin yanına taşınır. Bu anaerkil gelenek Asya genelinde nadir görülür. Ancak Vietnam'ın bazı bölgelerinde hala canlılığını korumaktadır. Cenaze gelenekleri bile şaşırtıcı unsurlar barındırır. Lolo ve Tay halkı ölüleri besleme geleneğini uygular. Sanki ruh hala oradaymış gibi ölen kişiye yiyecek lokmaları sunarlar. Hani halkı ise ölen kişinin benzerliğinde ahşap heykeller yapar. Sonra onlarla oturur, konuşur ve yemeklerini paylaşır. Yaşayanlar ve ölüler arasındaki bağın hiçbir zaman gerçekten kopmadığına inanırlar. Bu ritüeller insanları geçmişlerine bağlarken bir başka gelenek olan kahve onları gelecek için enerjik tutar.
Birçok ülke için kahve sadece bir sabah içeceğidir. Ama Vietnam'da bu tam bir yaşam biçimidir. Bu ulus dünyanın en büyük ikinci kahve ihracatçısıdır ve küresel robusta arzının neredeyse yüzde kırkını üretmektedir. Ama işin ilginç yanı şu ki Vietnam sadece kahve yetiştirmekle kalmıyor. Onu yeniden icat ediyor. Cafe Suada olarak bilinen ikonik buzlu sütlü kahveyi ele alalım. Güçlü fin filtresiyle demlenmiş kahve. Tatlı yoğunlaştırılmış süt ve buz ile yapılan bu kahve, C N N C N N tarafından dünyanın en iyi kahvelerinden biri olarak övülmüştür. Bir de yumurtalı kahve var. Yumurta sarısı, şeker ve kahvenin kremsi bir karışımı olan bu içeceği National Geographic, National Geographic bir zamanlar ölmeden önce mutlaka denenmesi gereken bir şey olarak adlandırmıştı. Yumurtalı kahveyi denemek için heyecanlıysanız aşağıya altı numara yorumunu bırakın. Belirli bölgelerde kulağa sıra dışı gelen ama tatlılık ve zenginlik dengesiyle ziyaretçileri şaşırtan tuzlu kahve ve Hindistan cevizli kahve bile bulabilirsiniz. Ve bu kültürün en tepesinde misk kedileri tarafından sindirilen çekirdeklerden yapılan misk kedisi kahvesi yer alıyor. Bu, Vietnam'ı küresel kahve uzmanları arasında ünlü yapan dünyanın en pahalı kahvelerinden biridir. yüz gramı yaklaşık olarak dört bin yüz Türk lirasına mal oluyor. Eğer kahve böylesine bir tutku yaratıyorsa, futbolun ulusu ele geçirdiğinde neler olduğunu bir hayal edin. Vietnam milli futbol takımı sahaya çıktığında sanki bütün ülke durur, dükkanlar erken kapanır. Aileler televizyonların etrafında toplanır ve hatta meşgul sokak satıcıları bile kimsenin bir anı kaçırmaması için ekranlar kurar. Burada futbol sadece bir spor değil, her kasaba ve şehri saran bir duygu dalgasıdır. Uluslararası turnuvalar sırasında kalabalıklar kırmızı giysiler içinde sokakları doldurur. Bayraklar sallar ve avazları çıktığı kadar bağırırlar. Binlerce motosiklet, kornaları tek bir uzun zafer kükremesine karışarak neşe dolu geçit törenlerinde birlikte hareket eder. Gurur derindir. Milli takımın zaferleri yıllarca hatırlanırken, yenilgiler ailevi kayıplar gibi yas tutulur. Ama asıl hikaye birlik duygusudur. Sıradan bir günde belki de hiç konuşmayacak insanlar aniden yan yana durur. Tezahürat yapar. Güler ve hatta birlikte ağlarlar.
Dünyanın birçok yerinde iş gününün ortasında kestirmek tembellik gibi görünebilir. Ama Vietnam'da bu tamamen normal ve hatta sağlıklı kabul edilir. Öğle yemeğinden sonra ofisler, okullar ve dükkanlar genellikle sakin bir sessizliğe bürünür. Çalışanlar minderlere uzanır, sandalyelere yaslanır veya hatta kısa bir dinlenme için yere kıvrılırlar. Kısa bir şekerleme, İnsanların yeniden enerji toplamasına, odaklanmalarını keskinleştirmesine ve günün geri kalanında daha verimli olmasına yardımcı olur. Bu uygulamanın kökleri hem kültüre hem de bilime dayanmaktadır. Araştırmalar, kısa uykuların stresi azalttığını ve kalp sağlığını iyileştirdiğini gösteriyor. Ve güçlü siesta geleneklerine sahip ülkelerde hiç durmadan çalışan uluslara kıyasla genellikle daha düşük kalp rahatsızlığı riskleri görülüyor. Öğle uykusu pratikliğiyle yabancıları şaşırtabilirken bir sonraki sürpriz çok daha gözle görülür bir şey. Birçok Vietnamlının toplum içinde gururla giydiği kıyafetler. İnsanların pazara giderken, yol kenarındaki tezgahlarda yemek pişirirken veya hatta arkadaşlarıyla buluşurken tam takım pijama giydiğini görmek alışılmadık bir durum değildir. Parlak desenli pamuklu, uzun kollu ve bol pantolonlar. Genç yaşlı birçok Vietnamlı için günlük modadır. İlk başta ziyaretçilere tuhaf gelebilir. Ancak sıcak ve nemli bir iklimde bu seçim son derece mantıklıdır. Pijamalar hafif, nefes alabilen, mütevazı ve pratiktir. Güneşten korur, hava akışına izin verir ve uzun bir iş gününden sonra yıkanması kolaydır. Başka yerlerde çok rahat veya hatta uygunsuz görülebilecek bir şey burada tamamen normal kabul edilir. Tıpkı günlük hayatın sokaklarda farklı görünmesi gibi, Vietnam'ın otoyollarına çıktığınızda da özellikle yolculuğunuz gece ise çok farklı hissedilir. Ziyaretçiler için en şaşırtıcı deneyimlerden biri yataklı otobüslerdir. Bu uzun mesafeli otobüslerde dik koltuklar yerine iki katlı olarak istiflenmiş dar yataklar bulunur. Otobüs dağlardan, kırsal alanlardan ve sahil şeritlerinden geçerken yolcular uzanır. Birkaç ili kapsayan bir yolculuk yaklaşık olarak sekiz yüz yirmi Türk lirası gibi düşük bir fiyata mal olabilir ve bir gecelik otel masrafından tasarruf sağlar.
Ama bunun da bazı tuhaflıkları var. Klima genellikle çok soğuk çalışır. Bu yüzden bir battaniye veya ceket getirmek şarttır. Alan kısa boylu insanlar için rahattır. Ancak daha uzun boylu yolcular biraz sıkışık bulabilir. Yine de uykuya dalıp yepyeni bir şehirde uyanmak bunu yolculuğun unutulmaz bir parçası haline getirir. Otobüsler gezginleri ülke çapında taşırken, Vietnam'ın bir başka yönü her yerde dikkat çeker, hem güzellikleri hem de güçleriyle kutlanan kadınları. Yüzyıllardır Vietnamlı kadınlar sadece görünümleriyle değil, aynı zamanda zarafetleri, dayanıklılıkları ve güçleriyle de takdir edilmektedir. Fiziksel olarak birçok ziyaretçi doğal zarafeti, pürüzsüz teni, etkileyici gözleri ve hem sıcaklık hem de gizem taşıyan nazik bir gülümsemeyi fark eder. Ama buradaki güzellik görünüşün ötesine geçer. Aynı zamanda duruşta, tavırda ve bir kadının günlük hayatta kendini taşıma biçiminde de yansır. Kalabalık bir pazar yerinde yürümek veya işe gitmek için motosiklete binmek gibi basit bir şey bile bir zarafet dokunuşuna sahip gibi görünür. Uluslararası sıralamalar genellikle Vietnamlı kadınları Asya'nın en güzelleri arasında gösterir. Yine de yabancıları gerçekten şaşırtan şey, gelenek ve modernliğin dengesidir. Bir an, bir kadın hem alçak gönüllülüğü hem de zarafeti vurgulayan, dalgalı bir ulusal elbise olan klasik ao dai giyebilir. Başka bir an bir iş toplantısına liderlik ediyor. Bir şirket yönetiyor veya anlaşmalar müzakere ediyor olabilir. Forbes'a Forbes göre Vietnam, Güneydoğu Asya'daki kadın liderliğindeki işletmelerin en yüksek oranlarından birine sahiptir. Şirketlerin yaklaşık yüzde kırkı kadınlar tarafından yönetilmektedir ki bu küresel ortalamanın oldukça üzerindedir. Kültürel olarak sadakat ve derinlik çok değerli özelliklerdir. İlişkilerde Vietnamlı kadınlar ailelerine olan bağlılıkları ve hızla modernleşen bir ülkede ev geleneklerini yeni fırsatlarla dengeleme yetenekleriyle tanınırlar. Aynı zamanda genç nesiller küresel etkileri benimsiyor. Çok kültürlü ilişkileri keşfediyor ve dünyanın her yerinden partnerlerle tanışmak için Tinder veya Date Now gibi uygulamaları kullanıyorlar. Bu açıklık ve samimiyet karışımı Onları hem ulaşılabilir hem de birçok yabancı tarafından takdir edilen kişiler yapıyor. Vietnamlı kadınların imajı aynı zamanda dayanıklılıkla da bağlantılıdır. Yüzyıllar süren tarih, savaşlar ve yeniden yapılanma boyunca ailelerin ve toplulukların merkezinde durmuşlar. Genellikle ev işlerinin çok ötesine uzanan sorumluluklar taşımışlardır. Bugün, bugün iş dünyasında, eğitimde, siyasette ve günlük hayatta hala görülebilir. Ve tıpkı Vietnam halkının gizli harikalar barındırması gibi, toprakları da öyle. Yerin derinliklerinde neredeyse başka bir dünyaya ait gibi görünen doğal bir harika yatıyor, dünyanın en büyük mağarası. Sadece iki bin dokuz yılında keşfedilen Sơn Đoòng, bir UNESCO UNESCO Dünya Mira Mirası alanı olan Phong Nha Ke Bang Milli Parkı'nda yer almaktadır. Mağara, dokuz kilometreden daha uzun bir alana yayılır ve odaları kırk katlı bir binayı içine alacak kadar yüksektir. İçeride bazıları seksen metreyi aşan yüksekliklere ulaşan sarkıtlar, taş gökdelenler gibi yükselir. Geniş geçitlerinde yürümek, bir mağarayı keşfetmekten çok başka bir gezegene adım atmak gibi hissettirir. Duvarları içinde kendi ormanı, nehri ve iklimiyle tamamlanmış bütün bir gizli ekosistem barındırır. Güneş ışığı, kireç taşı tavanındaki devasa ışıklıklardan süzülerek ağaçların büyümesine ve içeride bulutların oluşmasına izin verir. Bilim insanları, dünyanın başka hiçbir yerinde bulunmayan bitki ve hayvan türlerinin bile olabileceğine inanıyor. Milyonlarca yıldır sessizlik içinde korunmuş, kayıp bir dünyayı keşfetmek gibi. Sơn Đoòng'un nasıl oluştuğunun hikayesi de bir o kadar büyüleyici. iki milyon yıldan daha uzun bir süre önce, yeraltı nehirleri kireç taşını aşındırarak bugün gördüğümüz devasa odaları yavaşça oymuştur. Karanlık ve kapalı hissettiren çoğu mağaranın aksine Sơn Đoòng ziyaretçileri ölçeği ve el değmemiş vahşi doğa hissiyle büyüler. Kırılgan ortamı nedeniyle erişim kesinlikle sınırlıdır. Her yıl sadece yaklaşık bin turistin içeri girmesine izin verilir ve keşif gezisi basit bir yürüyüş değildir. Ziyaretçiler sık ormanda yürüyüş yapmalı, nehirleri geçmeli ve mağaranın içinde kamp yapmalıdır. Maliyeti kişi başı yaklaşık yüz yirmi üç bin Türk lirası gibi yüksek bir rakamdır. Ancak maceraperestler için bu, genellikle dünyanın son sınırına yürümek olarak tanımlanan, hayatta bir kez yaşanacak bir deneyimdir.
Atunçi Çapuduzu şeyi B B C B B. Bir zamanlar Son Doong'u Vietnam'ın maceraperestlere armağanı olarak adlandırmıştı ve bunun iyi bir nedeni var. Eğer Vietnam'ın ruhunu anlamak istiyorsanız sadece manzaralarına bakmayın. Festivallerini deneyimleyin. Her yıl ülke genelinde sekiz binden fazla kutlamayla Vietnam, renk, müzik ve gelenekle dolu bir takvime sahiptir. Bunların en önemlisi Tet Nguyen Dan, yani ay yeni yılıdır. Bu sadece bir tatil değil. Vietnam kültürünün kalp atışıdır. Aileler bir araya gelir, evler kuzeyde şeftali çiçekleri veya güneyde sarı kayısı çiçekleriyle süslenir ve hareketli pazarlar kırmızı zarflar, fenerler ve tatlılarla dolup taşar. Yılbaşı arifesinde havai fişekler ve dualar eski yılı bitirirken, banh ve turşu sebzeler gibi geleneksel yemeklerden oluşan ziyafetler yeniyi karşılar. Aslan danslarıyla dolu sokaklar, atalara tütsü sunan aileler ve ezici bir yenilenme ve umut duygusu hakimdir. Tet'ten sonra Hanoi'deki Hung Pagoda Festivali binlerce hacıyı çeker. Tekneler ziyaretçileri Kireçtaşı dağları arasında kutsal tapınaklara ve mağaralara taşırken sakin Yen Çayı boyunca süzülür. Orta Vietnam'da ise Hue Festivali her iki yılda bir sahne alır. Bir zamanların imparatorluk başkenti olan Hue, sanat, müzik ve geleneğin yaşayan bir müzesine dönüşür. Ziyaretçiler kraliyet törenlerinin canlandırmalarına tanık olabilir. Bir zamanlar sadece krallara özel olan saray müziğinin keyfini çıkarabilir ve dünyanın dört bir yanından sanatçıların modern performanslarını izleyebilirler. Bu, geçmişle bugün arasında bir kültür köprüsüdür ve Vietnam'ın mirasını korurken geleceği nasıl kucakladığını gösterir. Ve kuzeyin yaylalarında Sapa aşk pazarı kalpleri fetheder. Her cumartesi gecesi Hmong ve Dao topluluklarından genç erkekler ve kadınlar şarkı söylemek, dans etmek ve geleneksel enstrümanlar çalmak için bir araya gelirler. Bu bir festivalden daha fazlasıdır. Aşk hikayelerinin başladığı, müziğin bir kur dili haline geldiği ve geleneğin toplulukları birbirine bağlı tuttuğu bir yerdir. Ve tıpkı bu kutlamaların kültürel takvimi aydınlatması gibi, Vietnam'ın manzaraları da dünyanın mutlaka ziyaret edilmesi gereken harikaları haline gelen nefes kesici destinasyonlara sahiptir.
Antik şehirlerden nefes kesici doğal harikalara kadar Vietnam en deneyimli gezginleri bile şaşırtan destinasyonlar sunar. Bin yıllık başkent Hanoi'de başlayın. Burada tarih ve modern yaşam çok az şehrin başarabildiği bir şekilde iç içe geçer. Eski mahallede dar sokaklar satıcılar, bisikletler ve kahve tezgahlarıyla dolup taşar. Fransız sömürge mimarisi antik tapınakların yanında dururken, Ho Chi Minh Mozolesi ziyaretçilere ulusun modern tarihini hatırlatır. Hoan Kiem Gölü kenarında bir yumurtalı kahve yudumlayın ve başkentin hızlı tempolu ama derinden geleneksel olan kalp atışını hissedeceksiniz. Daha güneyde bir zamanlar Nguyen Hanedanlığı'nın merkezi olan Hue yer alır. Bir UNESCO UNESCO Dünya Mirası alanı olan imparatorluk şehri, görkemli kapıları, sarayları ve parfüm nehri boyunca dağılmış mezarlarıyla sizi Vietnam'ın kraliyet geçmişine geri götürür. Mimarinin ötesinde Hue mutfağıyla ünlüdür. Bun Bo Hue gibi yemekler ve bir zamanlar kraliyet ziyafetlerini süsleyen narin pirinç kekleri. Dağlara seyahat edin ve mevsimlerle renk değiştiren teraslı pirinç tarlalarıyla çevrili küçük bir kasaba olan Sapa'yı bulacaksınız. Sisli vadilerde yürüyüş yaparken gezginleri sıcaklık ve dayanıklılıkla karşılayan Hmong, Dao ve Tay topluluklarıyla tanışacaksınız. Maceraperestler için Çin Hindi'nin çatısı olan Fansipan, Güneydoğu Asya'nın en yüksek zirvesine bir tırmanış sunar. Mutlaka ziyaret edilmesi gereken yerler listesi. Ha Long Koyu olmadan tamamlanmış sayılmaz. Zümrüt yeşili sulardan yükselen bin altı yüzden fazla kireç taşı adasıyla bir rüyanın içinde yelken açıyormuş gibi hissettirir. Burada gezinmek, gizli mağaraları keşfetmek veya sadece körfezin üzerinde gün doğumunu izlemek ömür boyu sürecek anılar yaratır. Ve cenneti arayanlar için Phu Quoc adası bunu sunar. Beyaz kumlu plajları, kristal berraklığındaki suları ve renkli gece pazarları onu rahatlama ve kültürün mükemmel bir karışımı haline getirir. Lüks tatil köylerinden taze deniz ürünleri sunan basit sahil tezgahlarına kadar ada Güney Vietnam'ın tasasız güzelliğini yakalar.
Eğer Vietnam'ı ziyaret ettikten sonra gezginleri birleştiren bir şey varsa, o da yemeklerin hatırasıdır. Vietnam mutfağı beslenmekten daha fazlasıdır. Denge, yaratıcılık ve sürprizlerle dolu kültürel bir yolculuktur. Kuzeyde tatlar hafif ve narindir. Hanoi'nin ikonik pho'su. Yavaş yavaş kaynatılmış et suyuyla yapılan kokulu bir erişte çorbası, dünyanın en ünlü yemeklerinden biri haline gelmiştir. Her kase, Kuzey mutfağının ruhunu taşır basit, İncelikli ama derinden rahatlatıcı. Bir başka favori olan bun cha, ızgara domuz etini, pirinç erişteleri ve taze otlarla birleştirir. Bu yemek o kadar ünlüdür ki eski A B D Başkanı Barack Obama bile Hanoi ziyareti sırasında oturup tadını çıkarmıştır. Orta Vietnam'a geçtiğinizde yemekler daha cesur, daha baharatlı ve renk olarak daha zengin hale gelir. Bu bölge bir zamanlar İmparatorluk Sarayı'na ev sahipliği yapıyordu ve mutfağı hala kraliyet inceliğini yansıtıyor. Baharatlı bir dana, etli erişte çorbası olan Bun Bo Hue veya zarif Banh Bao pirinç kekleri gibi yemekler özenle hazırlanır ve güzel bir şekilde sunulur. Her lokma hem lezzete hem de güzelliğe değer veren bir kültürün hikayesini anlatan küçük bir sanat eseri gibi hissettirir. Güneyde ise mutfak daha maceracı ve bol hale gelir. Khmer, Çin ve Çam kültürlerinden etkilenen yemekler daha tatlı, daha renkli ve porsiyon olarak daha cömerttir. Burada karides ve domuz etiyle doldurulmuş çıtır banh xeo kreplerini veya geleneklerin bir karışımından doğan bir erişte çorbası olan Hu Tieu Nam Vang'ı bulacaksınız. Güney damak tadı tıpkı insanları gibi sıcak ve misafirperverdir. Ama belki de Vietnam mutfağının en şaşırtıcı yönü tazeliğe olan bağlılığıdır. Pazarlar. Hasat edildikleri gün masaya gelen otlar, sebzeler ve meyvelerle dolup taşar. Yemekler genellikle paylaşılır. Kaseler ve tabaklar masaya yayılır. Böylece herkes her şeyden biraz tadabilir. Bu topluluk yemeği hissi en basit yemeği bile bir kutlamaya dönüştürür. Pho'dan Banh Xeo'ya, mütevazı sokak tezgahlarından şık restoranlara kadar Vietnam'ın mutfağı şok edici. Keyifli keşiflerle dolu bir yolculuğun mükemmel son bölümüdür. Vietnam'daki yaşama dair en şok edici ve büyüleyici on beş gerçeği yeni ortaya çıkardık.
Ülkenin alışılmadık E şeklinden ve bitmek bilmeyen motosiklet denizinden, kaldırım berberlerine, sıra dışı lezzetlere, gizli mağaralara ve dünyayı fetheden yemeklere kadar. Vietnam, sürprizlerle dolu bir ülke olduğunu tekrar tekrar kanıtlıyor. Bu yolculuğu bu kadar dikkat çekici kılan sadece tuhaflıklar veya manzaralar değil, hepsinin birbiriyle bağlantılı olma şeklidir. Bu yüzden bir dahaki sefere her şeyi gördüğünüzü düşündüğünüzde Vietnam'ın her zaman başka bir sürprizinin beklediğini unutmayın. Sizden de haber almak isterim. Yorumlarda sizi en çok hangi gerçeğin şok ettiğini veya Vietnam'ı kendiniz deneyimleyip deneyimlemediğinizi bana anlatın. Ve bir sonraki videomuzda tekrar görüşebilmemiz için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugün bizimle takıldığınız için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Desteğiniz gerçekten dünya demek. Size en iyi dileklerimi sunuyorum.
Bu muhteşem maceraya bizimle katıldığınız için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorumlara yazın, beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.